Bu iki kişiyi vahşi doğanın ortasına bıraktım. Bu iki adam hayatlarında birbirleriyle hiç tanışmadı.
Tanıştığımıza memnun oldum dostum.
Ve vahşi doğada hayatta kaldığınız her gün size on bin dolar vereceğim.
Umarım yeterince getirmişsindir dostum, uzun süre kalacağız.
Hey, bırak o kamerayı, hadi gidelim.
Tamam.
Kendinize iyi bakın, ikiniz de multimilyoner olabilirsiniz.
Biz buradan çıkana kadar fakirleşecek. <laughs>
Ben Hayes.
Hayes, ben Gris. Memnun oldum dostum.
Chris, pekala en iyi arkadaşım olacaksın.
Evet.
Kaç gün olur orasını bilmem.
Şu andan itibaren bu adamlar günlük on bin dolar alacaklar ve tek sınır ne kadar süre hayatta kalabilecekleri olacak. Yani teorik olarak sınırsız para kazanabilirler.
Burada kalabilirsek milyonlarımız olur. Kamp kuracak yer arıyoruz. Ateş yakacağız gece için.
Bence kampı buraya kurabiliriz.
Gecenin geri kalanında odun topladılar ve erzaklarını gözden geçirdiler.
Burada yaklaşık beş günlük yemeğimiz var. İki şişe de su.
Fazladan kıyafetler de var. Kalın montlar ve bu ateş kutusu.
Bakalım ateş yakabilecek miyiz?
Aa, evet.
İyiyiz.
Yatakları çam iğnelerinden yapalım. Rahat olmayız tabii ama en azından donarak ölmeyiz.
Ah.
Hayattayız. İkinci gün.
Ve sabah onlara ilk on bin dolarlarını vermek için geldim. Çocuklar, ilk gece nasıldı?
Soğuktu.
yirmi dört saat geçti ve on bin dolarla gelmedim. Sormayacak mısınız?
Evet, sormalıyız değil mi?
Evet.
Tamam, yukarı bakın.
Ah, inanılmaz.
İşte başlıyoruz.
Her yirmi dört saatte bir sizin için uçaktan on bin dolar atacağız.
İşte on bin dolar. <laughs>
Paraşütlü bir çantada.
Yakalayın, yakalayın, hadi, hadi dikkat et.
Dostum bu çılgınlık. Dostum bu videonun sonunda zengin olacağız.
Bu parayla birlikte, buyurun fişeğiniz.
Oo.
Aa.
Dikkat edin, havaya ateş ederseniz mücadele ikiniz için de biter ve kazandığınız parayla gidersiniz.
Bir yılda üç virgül altı milyon. İnanılmaz.
Planımız bir yıl. Bunu ikiye ayıralım. Bu senin.
Evet.
Bu da benim.
Şimdi birbirimize kazık atamayız.
Ancak videonun devamında bu plan tam olarak işe yaramıyor.
Kötü hissettiriyor ama o işaret fişeği tabancasını çalıp ateşlemem gerekiyor ve tekrar baba olacağım.
Eğer o fişeği ateşlersen cidden elimde kalırsın bak. Pekala dostum, zengin olmaya hazır mısın?
Kesinlikle.
Üçüncü gündeyiz ve artık yerde uyumaktan bıktıkları belli oluyor. Bir on bin doların daha ardından barınaklarını inşa için çalışmaya başladılar.
Ceketimi çam iğneleri toplamak için kullanacağım ve barınağın üzerine koyacağım.
Evet, bu metal parçayı bir çocuk salıncağından buldum ve barınağımızın çatısı için harika olacak.
Bir kat daha.
Bum!
İşte üzerinde çalıştığımız bir bölüm. Gördüğünüz gibi yükü tutan çubuklar var. Paraşütleri ve ip kullanacağız. Barınağımıza bir yağmurluk yapacağız.
Herkes muhtemelen mücadeleyi benim batıracağımı düşünüyor ancak eve dönersem bence çocukların üniversite masrafı çıkar.
Dördüncü gün su kaynağı aramaya başladılar.
Aa, bir bataklık var.
E, bunu kaynatsak iyi olur.
Evet, dikkatli olmalıyız. Bu şey bakteri ve parazitlerle dolu.
Hmm, hmm.
Uuu.
Bataklıktan lezzetler.
<laughs> Evet, yatma vakti. Umarım Griz yanıma kıvrılır çünkü çok soğuk. Kendisi büyük ve sıcak.
Bu üçüncü gün yine iki saat uyuduk. Hava çok soğuk. Şu an yağmur yağsa muhtemelen hastaneye gideriz.
Ama on bin dolar için yapıyorum.
Ve onları etkileyen sadece dondurucu soğuklar değil.
Erzağımızın sonuna geldik. Griz buna şey diyor. Oruç. Kulağa açlıktan ölmekten daha hoş geliyor.
Ve sonraki birkaç gün açlık sorunu devam etti.
Bu sabah küçük bir parça kurutulmuş et yedik. Hepsi bu. Jimmy bize beş günlük yiyecek verdi ve şu anda dokuzuncu gündeyiz. Bunlar sarmaşık yaprakları. Griz yenilebilir olduklarını söylüyor. Hmm. Evet.
Bu noktada her ikisinin de son derece aç olduğu açıktı. Ama şanslılar ki onuncu günde onları bekleyen bir sürprizim var. Bugün on günü geride bıraktılar.
Evet dostum.
İşte çantanız.
Evet.
Bir yere gitmeyin. Burası mücadelenin ilginçleştiği yer. Helikopteri getirin.
Aha adamım.
<laughs> Gerginim dostum. İnanmıyorum.
Tamam. Heyecanlandım.
Aha.
onuncu günü kutlamak için ilk teklifimizi sunuyoruz. Yaprak yemekten bıktığınızı biliyorum. Bu yüzden yanımda on günlük ek yiyecek, baharat, iki branda ve balık tutmak için gereken her şey var. Tabii elli bin ödül paranız karşılığında. Kurutulmuş et ister misin?
Evet.
Hemen yemeyin.
Hı hı.
Bu fasulyeler iyi görünüyor mu?
Aa. Aa, kesinlikle.
Aa, kahve. Kahve.
Tamam, size biraz zaman verelim. on dakikaya döneceğim.
Şaka yapmıyor. Balık tutmak için gereken her şey burada.
elli bin.
elli bin.
Bu anlaşmayı kabul etmezlerse aptallık ederler. on günlük yemekten yüz bin kazanıyorlar ve sadece elli bin ödemek zorundalar. Onlara iyilik yapıyorum.
Onlarla şimdi konuşalım mı?
Evet, tamam.
Tamam. Pekala Jimmy.
Önümüzdeki altmış saniye içinde bir karar verirseniz iki adet Feastables vereceğim.
Evet.
Hadi yapalım.
Tamam, elli dokuz saniyeniz daha var ama tamam. İşte bunu yiyecek yığının içine koyacağım. elli bin için sağ olun.
Teşekkürler çocuklar.
Teşekkürler çocuklar.
Afiyet olsun. Bu arada onunla birlikte sandık da sizin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Jimmy.
Bu anlaşmayı kabul etmemiz şarttı.
Teşekkürler.
Bir haftalık yemek ki bayağı çocuğumun üniversite masrafı kadar. Merhaba.
Hey!
Hey! Huhu! Evet, gökten para yağdığını görmeye alışabileceğimi sanmıyorum.
Sandıktaki yiyecekler onlara on gün yeter. Ama bir yıla ulaşacaklarsa yine de doğada yemek aramaları gerekecek.
Evet, hedefimiz bir yıl. Bazılarınız merak ediyor olabilir. Neden balık tutmadılar değil mi? Şöyle, yakınımızdaki bataklıkta hiç balık yok. Balık tutacaksak akarsu bulmamız gerekiyor.
Hayes çocuklardan bahsetmeye devam ederken
İki yaşındaki çocuğum da iyi uyuyamıyor.
bu oluverdi.
Yani sanırım baba olmak... Ah! Bu da ne böyle? Ah! Burası dere. Bataklık değil. Burada su akıyor. Burada balıklar var. Dostum şuna bak. Şey gibi. Rıhtım. Burası yemek ve barınmak için mükemmel bir yer.
Ve sürpriz dondurucu bir yağmur fırtınasıyla dolu birkaç günün ardından
Yuu.
Yağmur. En azından şimdi yüz bin dolarımız var.
barınaklarını yeni buldukları su kaynağının yakınına taşımaya ve yükseltmeye karar verdiler.
Günaydın Griz.
Nasıl hep benden erken kalkıyorsun?
Barınak için kullanabileceğimiz bir sürü ölü ağaç topluyoruz.
Daha sonra bunları ağaç çerçevesi şeklinde ayarlıyoruz ve ağaçları doğru uzunlukta kesiyoruz.
Oo.
<laughs>
Özür dilerim.
Hayır, sorun yok. Düşüşünü hafiflettim.
<laughs> Özür dilerim.
Tamam, belki biraz yanlış bir başlangıç yaptılar ama yapıyı yeniden kurduktan sonra ertesi günü barınaklarına son rötuşları yaparak geçirdiler. Nehirde balık yakalamalarına yardımcı olması için bir iskele bile inşa ettiler.
İskele tamam.
Çok şaşırdım.
Ve şimdi tek yapmamız gereken balık yakalamak. Hadi.
Evet.
Değil mi?
Ve bu ne kadar iyi olursa olsun uyku tulumları olmadan kış geceleri hala çetin geçiyor.
Gerçekten soğuk bir gece. Parmağımız üşüdü, ayağımız üşüdü. Uyku tulumu yok.
Bir sonraki teklifimin ne olduğu belliydi. Bugün yirminci gün ve ormanın derinliklerine doğru ilerlediler. Bu yüzden tekneyle gitmeliyiz.
Uzaktan gelen sesi duyuyor musun?
Ne dedin?
Bu tekne mi?
Her an onları bulabiliriz. Onlar için eğlenceli bir teklifim var. Nasıl gidiyor çocuklar?
Merhaba millet.
Merhaba Jimmy.
Nasılsınız?
İki konu var. Birincisi uçağın bakıma ihtiyacı vardı. Bu yüzden bunu elden teslim ediyorum.
Hey, pekala.
İşte on bin dolarınız. Bu da toplamda yüz kırk bin dolar ediyor. İkincisi size bir teklifimiz var.
Oo.
Teklifinize bakın. Gidip açın bakalım. İşte burada.
Uuu.
Oho!
İsterseniz o kırmızı uyku tulumu için on bin verirsiniz ya da elli bin dolar verip ikisini de alırsınız.
Ne?
İkisi için de beş katı.
Aa, adamım.
Çıkarabilir miyim?
Evet, buna bakmalıyız.
Evet, bir bakın.
Bekle biraz, bunu yapmam gerek.
Bunlar Antarktika'da kullandığımız tulumlar. Çok işe yarıyorlar. İşte hava durumu. Önümüzdeki hafta hava oldukça soğuyacak.
Öyle mi?
En azından birini almanızı tavsiye ederim.
Mücadeleye başladığımızda yirmi binlerdeydik. Hiçbir şeyimiz yoktu.
Aha.
Buna uyum sağladık. Yatağımız var, çam samanımız var. Bu düşük sıcaklıklarda gayet iyi idare ediyoruz. Bir uyku tulumum olmasını çok isterdim ama elli bin dolar...
Grizz'e eşimden daha yakın uyuyorum. Yani şaka yapmıyorum.
<laughs> İkisine de cevabınız hayır mı?
Çok soğuk bir gece. Uyku tulumu yok. Evet, sanırım sanırım bu son kararımız. İstemiyoruz.
Evet, katılıyorum.
Vay be, tek bir uyku tulumu bile almadılar. Pekala çocuklar, toplayın. Elbette uyku tulumları olmadan hayatta kalırlar ama yiyecek sorununu hala çözemediler. Yağmurlu günler arasında beklerken bir düzene geçtiler. Su kaynatıyorlar, barınaklar üzerinde çalışıyorlar ve balık yakalamaya çalışıyorlar ama bu da pek işe yaramıyordu.
Yem olarak biraz bağırsak var ve bunu atacağız. Umarım balıklar aa, derenin dibinden çıkar.
Günler boyunca hiç balık tutamadılar.
Gidip oltaları kontrol edelim. Belki yayın balığı vardır.
Sonunda şansları yaver gitti.
O, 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 Grizz!
Ya da Doğa Ana'nın sunduğu iğrenç bir şey buldular.
Bu da ne? Yiyebilir miyim? İlk balığımız. Bir yılan balığı ve sanırım kömürde ızgara yapacağım. Amerikan tarzı unagi yiyeceğiz.
Bu yirmi yedi gündür burada yakaladığımız ilk şey ki bu inanılmaz. Yakaladığımız için mutluyuz ve lezzetli hale getireceğiz.
Buna lezzetli denir mi bilmem ama neredeyse otuz gündür sıcak bir yemek yemediler ve bu noktada bir taşı bile lezzetli bulabilirler.
Bu mükemmel.
Çok güzel.
<laughs>
Gerçekten bu şey bir harika oldu.
Böyle balık yakalamaya devam edersek burada bir yılı tamamlayabiliriz.
Evet, kesinlikle. üç virgül altı milyon dolar.
İyi geceler.
Ve yirmi sekizinci günde yeni barınaklarında yükseltilmiş yatak sistemini inşa etmeye başladılar.
Yani ilk üçlü destek olacak. Bir, iki aşağı doğru yan çubuklar, çapraz çubuklar ve ardından paraşütlerden yapılmış çam iğneli güzel bir şilte.
Yeni barınaklarının giderek daha rahat hale geldiğini gördükten sonra bu adamlara milyonlarca dolar ödeyeceğimden endişe ediyordum.
Tek pişmanlığım var. Bunlar ranza değil.
Ah, bu gerçekten kötü.
Her şeylerini yeni barınaklarının bu derenin yanında olmasına bağlamışlardı. Ancak bu büyük bir hata olabilir çünkü hayatlarını kurtarmak için başka bir yılan balığı yakalayamadılar.
Ah, bu noktada vahşi doğada yeni doğan oğlumla geçirdiğimden daha fazla vakit geçiriyorum. Ayrıca iki yaşında çocuğum eşimle tek başına. İki yaşında bir çocuğa babasının gittiğini, onunla konuşamayacağını, arayamayacağını, onu göremeyeceğini nasıl açıklarsın? Diyelim ki bize teklifte bulundular. Gerçekten satın alacağın şey ne olurdu?
Burada yakacak odun bulmak için çok zaman harcadık. Yakacak odun vermeleri gerçekten güzel olurdu. Bunun için muhtemelen on bin dolar verirdim.
Tam anlamıyla ormanın ortasındayız. Artık nerede olduğumuzu bilmiyorum. Tamam, nasıl gidiyor çocuklar?
Harikayız dostum, sen nasılsın?
Bir ay boyunca hayatta kalmanın ödülü olarak size bir mağaza getirdim.
Oo.
Aa, tamam.
Tüm vlog kayıtlarınızı taradık ve istediğiniz her şeyi yazdık. Yakacak odun, kürek, yemek pişirme malzemeleri, yatak ve hatta kitaplar ve masa oyunları gibi. Bir milyoncu gibi ama her şey on bin dolar.
Aa adamım.
Oo.
Burası sizin mağazanız. Alışveriş yapmaktan çekinmeyin.
iki yüz kırk bin kazandık. Bence bir bakabiliriz.
Tamam. Bunlar ne?
Onlar sineklik.
Aa, paraşüt kullanacağız. Onlara ihtiyacımız yok.
Peki hamaklara ne dersiniz?
Hamak severim ama henüz paraşütlerden yapmayı denemedik.
Tamam, Chris şuna cevap ver. Paraşütlerden ne yapamazsın?
Çoğu şeyi.
Tamam, yakacak odun istiyor musunuz?
Ne kadar odun?
Alacağınız odun bu.
Sınırsız odun olsaydı satın alırdım.
Onlara burada ihtiyaç duyabilecekleri her şeyi teklif ettim ama yine de ilgilenmediler. Bu ikisinin gizlice deniz komandosu falan olduklarını düşünmeye başlamıştım. Bir şey bile almayacak mısınız? Günde on bin kazanıyorsunuz. on bin gitsin ne olacak?
Cevabım hayır.
Tamam. Milyon yıl geçse de her şeye hayır diyeceklerini düşünmezdim. Bir dahaki sefere sizi para harcamaya ikna edeceğim çocuklar.
Dört gözle bekliyoruz.
Evet dostum, görüşürüz Jimmy.
İşte gidiyor.
Hem de tankında.
Burada dur. Hepiniz için özel bir sürprizim var. Nolan, bu neye benziyor?
Bir sürü telefon.
Tam olarak bin telefon var. Çünkü önümüzdeki yedi gün boyunca abone olan rastgele bin kişiye ücretsiz Samsung Galaxy S yirmi dört vereceğim. Bu telefonlar için bir milyon dolardan fazla para harcadım ve onları size hediye ediyorum. Bu telefonlardan birini kazanmak için yapmanız gereken abone olmak. Gerçekten ücretsiz. Bilmenizi isterim. Kanal için yaptığınız her şeyi takdir ediyorum. Bu benim için dünyalara bedel. Abone olun. Bu telefonlardan birini kapın. Hadi bakalım. Ve teklifimdeki ürünlerden hiçbiri olmadan yollarına devam ettiler ama maalesef sonraki birkaç gün boyunca hiç balık yakalayamadılar. Para gelmeye devam etse de yiyecekleri ve hızlıca yakalamak için zamanları tükeniyordu.
Son kemer halkasındayım. Sanırım iki günlük falan yiyeceğimiz kaldı.
Bu hiç iyi değil. Tekne olmadan bu dere verimli değil.
O nehre gitmeliyiz. Eğer o nehre gidebilirsem ve güzel balık tutabilirsem bir şansımız olabilir.
Erzakları epey azaldığından bu noktada yiyecek bulmak için tek umutları yakalayabilecekleri balıklar olması umuduyla bataklıktan geçerek yakındaki nehre gitmek.
Tüm bu kalorileri boşa harcamak riskli ama daha fazla ilerleyeceksek bunu yapmak zorundayım.
Ancak yorucu bir yürüyüşün ardından Hayes sonunda aradığını buldu.
İnanamıyorum. Huu! Şuna bakın. Bu nehir. Şimdiye kadar gördüğünüz en muhteşem şey değil mi? Huhu! Bu nehri bulmak muhtemelen hedefimize ulaşmamızla erken pes etmemiz arasındaki farkı belirleyecek.
Neyse ki gizli bir silahı vardı.
Grizz ve ben kendi oltamızı yaptık. Bu şey balık yakalamayı kolaylaştıracak.
Elbette Hayes'in derme çatma oltası hemen kırılıverdi. Ellerini kullanmak zorunda kaldı ve saatlerce uğraştı.
Huhu!
Ve başarısız oldu.
Olamaz.
Ve eğer balıkları hemen düşürmeden yakalayamazsa buraya gelirken yaktığı kaloriler boşa gidecekti.
Ah.
Ama tam da pes etmeye hazırken...
Bu sefer olacak. Aa, evet. Vay canına. Evet, bu sefer olacak demiştim. Huhu!
Ve şans yine yüzüne güldü.
Bunu Grizz'e götürmek için sabırsızlanıyorum. Çok sevinecek. Bu akşam yiyeceğiz.
Hey! Tamam, bu harika.
Galiba uzun zamandır böyle düzgün yemek yememiştik.
Bu arada reddedemeyeceklerini bildiğim bir teklif hazırladım. Bugün kırkıncı gün. üç yüz kırk bin dolardan fazla kazandılar ve onlar için inanılmaz özel bir teklifim var. Bence bunu gerçekten sevecekler. on bin dolara ikiniz de eşlerinizi görebilirsiniz. Aslında şu anda izliyorlar.
Evet de hadi
İnanamıyorum.
Hadi
hadi
Ciddi misin?
çocuklar, acele edin.
hadi.
Aa dostum, biliyorum.
Çocuğumu yüzüstü bırakamam.
Eşimi yüzüstü bırakamam.
Tamam Jimmy.
Evet. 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 Aa, evet. Evet.
Merhaba canım, benim babam.
İnanmıyorum. Aman tanrım.
Hey çocuklar.
Harika, evet.
Çok kötü kokuyorum.
Merhaba Talia.
Ancak ailelerini görmek ne kadar güzel olsa da ziyaret buruk geçti.
İnanamıyorum.
Çünkü herkesin aklında büyük bir soru var.
Ne kadar kalmamızı istiyorsun?
Hemen eve gelmeni istiyorum. Gerçekten.
Gelmemi istediğini biliyorum ama gelmem şart mı?
Evet, sana ihtiyacı var. Evet, evladına bağ kurmalısın. Diğer adamın ne dediği umurumda değil. Yeterince para kazandın. Eve dönmelisin.
Bu konuşma benim için çok zordu. Yine de dün gerçekten çok güzel bir gündü. Sevdiğim herkes yanımdaydı. Ailem, eşim, çocuklarım, dostum Grizz vardı. Bu gerçekten büyük bir hediye gibiydi. Ama artık yoklar. Ee,
Ona sarılmak ve güvende olduğunu bilmek. Bu gerçekten de tüm mücadeleye bakış açımı değiştirdi. Eşimin desteğini de aldım. Bir milyon dolar olana kadar almak istiyorum.
Ve çok ihtiyaç duyulan hasret gidermeden sonra Hayes ve Grizz onları hiç görmediğim kadar mutluydu.
Hayes ve Gris, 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 Hayes ve Gris, Gris, Gris.
Şaka mı bu?
Pusu! <laughs>
Biraz balık pişirelim. Şuna bakın. Bu mükemmel.
Daha önce onları tamamen mahvedecek bir şey olsa bile
Aha! dört yüz bin!
Oo!
artık umurlarında bile değilmiş gibiydi.
Ha!
Birileri cinsiyet açıklama partisi yapmış gibi ve cinsiyet sadece paraymış.
Moralleri yüksek olsa da hala çözmeleri gereken bir sorun var. Balık tutmak adına nehre gitmek için önce bu devasa bataklığın içinden geçmeleri gerekiyor. Ancak bir tekneleri olsaydı dereden nehre kolayca yüzerek ulaşabilirlerdi.
Bir tekne yapıyorum. Amacım çubuklarla bir çerçeve oluşturmak ve sonra muşambamızı bağlamak. Böylece tekne yüzebilir.
Tekne yapımında kendime pek güvenmiyorum.
Bütün bir bataklığın içinden geçmek zorunda kalmadan balığa ulaşabilirsek bu riske değer. Güzel teknemin ilk yüzme denemesinin zamanı geldi.
İşte gidiyor.
Grease! Dat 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 dat.
Onlara az sonra getireceğim teklif düşünüldüğünde bu oldukça manidardı. Bugün ellinci gün, bakalım ne durumdalar.
Hey!
Dostum artık bir köyünüz var.
Ne haber?
Bekle, siz ciddi misiniz? Tekne mi yaptınız? Bu odun muşambalı şey yüzüyor mu?
Evet tabii. Denemek ister misin?
Hayır ben... E, sağ ol. İnanmıyorum. Gerçekten işe yarıyor. Ormanda bildiğin tekne yapmışlar. Tamam, bunu beklemiyordum. Bu birçok şeyi değiştirir. Aslında inanılmaz bir şey. Siz ikiniz dün bir tekne yaptınız ama ikiniz de Zaxby restoranı olan bir tekne getirdim.
İnanmıyorum. Bu çok havalı Jimmy.
Teklifimi sunmadan önce moralinizin yerinde olduğundan emin olmak istiyorum. Bu şu anda Amerika'daki tüm Zaxby'lerde yayında olan yepyeni mister Beast kutumuz.
Aa, inanmıyorum. Bu çok iyi.
mister Beast kutusunda dünyadaki en lezzetli tavuk var ve işin güzel tarafı her bir yemek bir Feastables barla geliyor. Bu işbirliğindeki amacımız dünyanın en iyi tavuğunu alıp dünyanın en iyi çikolatasıyla eşleştirmekti.
Aynen öyle.
Zaxby'nin ayrıca on iki sosu var.
Ağzımda resmen lezzet patlaması oluyor. Bu da ne böyle? Bu gerçekten çok güzel.
Bu Zax sosu.
Ne kadar mutlu olduklarına bakın. Eğer siz de onlar gibi mutlu olmak istiyorsanız hemen Zaxby'ye gidin ve mister Beast kutusu alın. Yemeklerinizi aldığınıza göre ellinci gün teklifiniz şu. elli bin dolara bu tekneyi alabilirsiniz.
Motorumuz yok. Bunu hareket ettirmek için bir yolumuz yok.
Yani sadece çubuk kullanıyorsun.
Yani bilmiyorum.
Bir gün önce garip şekilde tekne yaptığın için sana indirim yapacağım. kırk bine bırakırım.
Bana kalırsa ben yaptığım tekneyi seviyorum. Ona hayatın pahasına güveniyorum. Bu yüzden işi Grizz'e bırakacağım.
kırk bin dolara tekneyi pas geçeceğim.
Evet!
Hayes'in çok tehlikeli teknesini tercih ederim.
Eğer bu batarsa bırakmak zorundasınız. Benden söylemesi.
Yemek için minnettarız. Çok güzeldi.
Hoşça kal Jimmy.
Bir dahaki sefere görüşürüz.
Bu gemi bize kırk bin dolar kazandırdı.
Yine de çok tehlikeli.
Hey, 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 hey.
Dostum, mücadeleye başladığımızda kışın tam ortasındaydık. Ne kadar soğuktu hatırlıyor musun?
Evet, hava şimdi çok güzel ve sıcak.
Ve bahar artık tüm ihtişamıyla gelmişti ve oldukça rahat görünüyorlar.
Burada bir sürü çiçek var. Rahatsız olduğumu söyleyemem.
Bugün kaçıncı gün, elli bir mi?
Bilmiyorum, saymıyorum.
Bir uçağın geldiğini duyuyorum.
Nerede?
Doğruca üzerimize geliyor.
Bu çantayla dört yüz kırk bin dolarımız olacak. Hayes ve Griz'in koltuğunu yapma zamanı.
Burada kazandığımız paranın yüzde sekseni doğrudan benim işime gidecek.
Benim için farklı. Katie'nin artık yirmi dört saat vardiyalı çalışmasını istemiyorum ve bu para ona ve ailemize çok iyi gelecek.
Tabii sıcak hava güzel olsa da yılanlar gibi yeni sorunlar ortaya çıkardı.
Beni yılan ısırsın istemem.
Ve fareler.
Defolun buradan!
Her gece.
İnanamıyorum.
Uykusuzluğun onları biraz sinirli hale getirmesi uzun sürmedi.
Görünüşe göre Hayes buraya gelmek için çabalıyor. Hayes, yardım lazım mı?
Neye benziyor? Rüzgarlıyken boşa kürek çekmek ister misin?
Neden oraya gidip şu oltaları tamir ettirmiyorsun?
Sen baksana, benimle konuşurken çeneni kapat.
Sinirli. Oraya gitmişken şunları kontrol etsene.
Ne yaptığımı sanıyorsun?
Bilmiyorum, sadece sordum.
Zaten yaptığım şeyi yapmamı söylediğin için teşekkür ederim. Yine yaptın.
Çok kızgın.
Unutmayın, Hayes ve Grizz bu noktada çok yakın arkadaşlardı. Ancak Hayes'in sabrı taştı ve artık şakaları fazla ciddiye alıyor.
Ah, Griz'in bunun nasıl çözüleceğine dair fikri işe yaramıyor besbelli. Çünkü aptalca bir fikir.
Hayes, özür dilerim dostum. Seni gerçekten kızdırdığımı bilmiyordum. Düşündüğümde gerçekten üzgün olduğunu fark etmedim.
Sorun yok.
Tamam.
Öfkesini saklayamayan Hayes kamerasını kapatarak nehrin aşağısına doğru kürek çekti ve ertesi güne kadar kampını burada kurdu.
Hayes e, yelken açtı ve sanırım kaçmış olabilir. Kesinlikle hep aklımda. Geceleri soğuk olduğunu biliyorum. Eğer birkaç gün içinde dönmezse onu aramaya çıkacağım. Onu neşelendirecek bir şey yapmalıyım. Burada Jimmy'nin son V-Strap'ta bıraktığı büyük tahta var ve onu bazı çantalarımızla birlikte bir masaya dönüştüreceğim. Bu aslında oldukça sağlam.
Ve Hayes eve döndüğünde eli boş değildi.
Görünüşe göre Hayes büyük macerasından dönmüş. Güzel. Aa, bunlar deniz alabalığı.
Oldukça bitkinim. Bir dakika izin verir misin?
Tabii dostum, nasıl istersen.
Grizz!
Evet dostum.
Bu da ne böyle?
Bu bizim masamız.
Bir masamız var.
Evet.
Aa dostum.
Evet, biraz neşeleneceğini biliyordum.
Bu yüz bin dolarlık bir masa Grizz.
Tekrar hoş geldin dostum.
Ah, evde olmak çok güzel.
Hadi. <laughs>
Hayatta kalma ihtiyaçları karşılandıktan ve dostlukları yeniden kurulduktan sonra geriye tek bir soru kalmıştı. Ne kadar kalacaklar?
Ciddi bir konuşma yapmamız gerek.
Evet.
Son gün.
Hmm.
Doğrusu bana kalsa beş gün önce biterdi.
Belki fazladan bir hafta daha zorlanırız. Yani kişi başı otuz beş bin dolar.
yetmişinci günde fişeği ateşleseydim nasıl hissederdin?
Kendimi gerçekten yüzüstü bırakılmış ve yalan söylenmiş hissederdim. yetmişinci günü teklif ediyorum. Bir konuşma yaparız, ileri gidip gitmeyeceğimize karar veririz.
Bana uyar. Grizz'e daha uzun süre kalacağıma söz verdim. Onun için ama bu konuda mutlu değilim.
Günaydın çocuklar. Şimdi Hayes bu aralar biraz üzgün. Bunu görüyorum. İçine kapanık. Bu yüzden biraz da endişeleniyorum.
Grizz'le bu konuyu konuştum. Daha uzun kalmamı istiyor. Hep daha uzun süre kalmam için beni zorluyor. Bir noktada vahşi doğada kalmayı bırakıp baba olmalıyım.
Yeni bir gün daha.
Evet. Aa, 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 hayır, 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 hayır. Bunun olacağını biliyordum. Görmüştüm, olamaz.
Hayes gökten düşen çantayı kontrol etmeye gidiyor.
yetmişinci gün. Griz'in karar verip vermediğini öğrenmeliyim. Bakalım ne diyecek.
Bu kadar parayla ne yapacağız?
Seninle bu konuda konuşmak istiyorum. Fişeği ateşlemeye hazır gibiyim. Sen ne düşünüyorsun?
Daha uzun kalmak istiyorum. Biliyorum, gitmek istiyorsun. Ailenle olmak istiyorsun.
Biliyorum, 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 biliyorum. Bunu binlerce kez konuştuk. Sadece bugün bu konudaki düşünceni bilmek istiyorum. Evet mi, hayır mı?
Bir gün daha dayanabilir misin? İyice düşünmek için istersen yirmi dört saat bekle.
Bu konuda çok düşündüm ama başka bir gün dersen öyle olsun.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Nasılsın dostum?
İyi, hadi küçük bir yürüyüşe çıkalım. Şuraya gidebiliriz. Diyelim ki Hayes farklı düşünüyor.
Evet, evet, evet.
Burada daha kaç gün hayatta kalabilirsin?
En fazla kırk beş gün diyelim. Açıkçası dahası da olmaz.
Tamam. Sence o daha kaç gün kalabilir?
Üf, her gün bundan bahsediyor.
İşaret fişeğini ateşlemeyi ne sıklıkla düşünüyorsun?
Her gün.
Seni durduran ne?
Bu aşamada mı Grizz, anlarsın ya, bir milyon kazanmak istiyor ve buna hayır demek zor. Benim de ona karşı bir yükümlülüğüm var ama artık ailem daha önemli. Evet.
Evet, o fişeği ateşlediğinde inanılmaz olacak.
Aa, sabırsızlanıyorum.
Dün gece iyi uyudun mu?
Hı hı. Grizz'i yüzüstü bırakmak istemem ama galiba benden bu kadar. Her gece Grizz'le omuz omuza olduğum ilk kampımıza geri dönmenin harika olacağını düşündüm ve ondan sonra tamam dostum, biz artık kardeşiz dedik. Buradan çok parayla ayrılmayı bekliyordum. Hayat boyu sürecek bir dostlukla ayrılmayı bekliyordum ve bu benim için çok anlamlı. Kendim ve ailem için neyin doğru olduğunu düşünmek zorundayım. O,
Hayes o kadar çaresiz kaldı ki Grizz'in çantasından fişek tabancasını çaldı. Oysa bir zamanlar onu iki parçaya ayırmak onun fikriydi.
bu noktada tek yapmam gereken bu şeyi ateşlemek ve tekrar baba olmak, anlıyor musun?
Bu işin çok zor olduğunu biliyorum. Burada yaptığımız şey kolay değil. Ailen için doğru olanı yaptığına gerçekten inanıyorum.
Ben katılmıyorum.
Hayatlarını değiştirecek bir şekilde onlara destek oluyorsun.
Hayır, sanırım şimdi tam tersi oldu. Şimdi sanırım gerçekten orada olmam gerekiyor.
Galiba gerçekten üzgünsün ve aileni çok özlüyorsun. Bana göre
Bence para önemli değil.
bu mücadeleyi yaşadın.
Para artık benim için önemli değil ve beni burada tutan tek şey sensin. Ve ben bundan gerçekten bıktım.
Evet. Ailemin de bana ihtiyacı var, biliyor musun?
Bunda çok iyisin. Hep ikna ediyorsun.
O anda Griz'in bir karar vermesi gerektiği açıktı. Hayes'i daha fazla para için bu ormanda hayatta kalmaya devam etmeye ikna etmek ya da ona en çok ihtiyaç duyduğu anda dostunun yanında olmak.
Hayal bile edemiyorum. Bu mücadeleyi başka biriyle yapamazdım. Yani gerçekten seni gerçek bir kardeş gibi görüyorum. Tamam mı? Seni zorladığım için özür dilerim. Sürekli zorladım.
Seni yüzüstü bırakmak istemem.
Yüzüstü bırakmazsın.
Hayır, bırakırım.
Kardeşler birbirlerini yüzüstü bırakmaz. Bu işler böyledir. Her şey... <laughs> Her şey bir gün biter. Şu fişeğe bir bakayım. Bunu sana borçluyum. Ve dürüst olayım, bu kadar uzun sürdüğü için üzgünüm. Bence bu işi yapmamızın zamanı geldi dostum. Seni seviyorum dostum.
Ben de seni seviyorum dostum. Kötü kokuyorsun.
Sanırım işaret fişeğini ateşlediler.
<laughs>
Hey sen şuna bin. Gidip kontrol edelim.
Zenginiz.
Zenginiz.
Selam.
Merhaba Jimmy.
İnanmıyorum. Onları bıraktığımızda böyle görünüyorlardı. Ve işte yetmiş dört gün sonra bu haldeler. İnanılmaz.
Evet, inanılmaz görünüyorlar.
<laughs> Bu ormandan yetmiş dört gündür ayrılmadınız.
Dostum ben hazırım.
Son bir sürpriz.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Merhaba Talya bebeğim, seni çok seviyorum. <laughs>
yetmiş dört gün sonra altı yüz yetmiş bin dolar kazandılar.
Harika!
İzlediğiniz için sağ olun. Bunun gibi videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Unuttuysanız diye önümüzdeki hafta kanala abone olan binlerce